Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta parkur oynayacağız arkadaşlar. Uzun zaman ses video gelmiyor, bu hatta çekiyorum da yani. Yani ondan sonra ses video çekmeyi unuttum. O yüzden yeni ses video çekiyorum bu sefer. Şimdi arkadaşlar, Roblox 2023'e bir çok az kaldı yani yeni yıla. Ona özel video çekeceğiz, onu söyleyeyim arkadaşlar. Dım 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 dım. Şimdi arkadaşlar şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar hastayım. Yani hastayım arkadaşlar. Bu arada ben geçmiş olsun yazar mısınız yorumlara, beni mutlu edersiniz. Yani şimdi arkadaşlar şuraya bir geçelim. Hangisi lan acaba? Bu. Bildim. Şu. Değilmiş lan. <laughs> Şimdi bu. Ya öldüm ya, neyse şimdi yine geçiyoruz arkadaşlar. Bu mu mu? Ya yine mi? Hayır ya. Şimdi bu. Bildim lan. <laughs> Bu arada arkadaşlar size kar yağıyor mu? Bize kar yağmıyor arkadaşlar. Aa, ya yine öldüm ya. Şimdi neyse geçelim. Ya yine öldüm. Neyse arkadaşlar şimdi geçelim. Neyse devam edelim. <clears throat> Şimdi geçtim mi lan ben? Hayır, geçmemişim. Ya. Ya. Oğlum telefondan ben çok kötü Roblox oynuyorum. Bu ne? Ya ben gidiyorum ya yap. Neyse devam edeyim. Telefondan oynadığım için arkadaşlar ben telefondan Roblox oynayamıyorum. Sadece bilgisayardan oynadım ve ona da bakma cezam var. Yani bakma cezam var, o yüzden bilgisayarıma bakamıyorum. Telefona bakıyorum. Ha bu arada arkadaşlar yeni 2023. Yani 2023 yılında böyle bir tane Noel Baba maskesi takacağım ve oradan 31 Aralık video çekeceğim. Yani 2022 yılın son videosu olacak bu arkadaşlar. Neyse şimdi geçiyoruz. Hadi bakalım. Ya telefondan ben o hiçbir Roblox oynayamıyorum arkadaşlar. Düşme, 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 ölme, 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 ölme. Heh, sonunda. Ha bu arada arkadaşlar 1000 abone özel de video çekeceğiz, o yüzden 1000 abone olun lütfen. Yani şimdi arkadaşlar 2023. yıla özel Noel Baba'yı ve maske. Oğlum ben zaten söyledim ama ben ne kadar söylüyorum lan. Yani yine söylemek istedim arkadaşlar. Neyse.
Sesim ciddi bu arada. Şimdi geçelim. Geçelim. Dım dırdım dırdım dırdım. Şuraya kadar gelin, video bitireyim arkadaşlar. Yani çok konuşamıyorum. Bu video sesli video olduğu için arkadaşlar çok konuşamıyorum. Hastayım, boğazım ağrıyor. Bunun da kalır o yüzden. Şimdi arkadaşlar video bitiyor. Bye bye.